Uzaklaşın, şu girişi de al şöyle balonu da.
Açılış için dışarıda bekliyor sizi. Dışarıya alırsak sizleri.
Onur bir zahmet. Annen hepimiz alayım. Sen de geç oğlum, sen de geç, sen de alayım. Eyvah.
Neyse onu sileriz. Arayalım mı? Kahraman Bey'i çağıralım. Kahraman Bey. Efendim? Tabii canım, başkanımın eli çok uğurlu geliyor bana. Başkanım kesecek yani. O uğurlu yaşamam lazım.
Hoş geldiniz.
<laughs> Siz de kaldık. Biraz sonra baksam olmaz mı?
Arkadaşlar, Feray Hanım Allah razı olsun. Anamur'da bir Anamurlu gibi, yıllardır Anamur'da yaşayan bir insan gibi bizim aramıza girdi, çevreye dedi dostlar kazandı.
Kelebek.
Kendisini seviyoruz, sayıyoruz. Yenilikleriyle, girişimciliğiyle bizim dikkatlerimizi üzerine çekti. Tabii biz de sadece ona iyi olmuş demek değil, önünü açmak, arkasında durmak düştü. Masalım Çay Bahçesi'nden sonra burada bir kış masalı. <laughs> Yazın yaz yazacağız değil mi? Böyle bir yeri açtı, hep bahsetti ama ben daha görmedim ama heyecanını kutluyoruz, girişimciliğini kutluyoruz.
Seneye de yaz olacak başkanım.
Her zaman bu tür yerlerin yaşamasını istiyoruz. İnşallah buraya hep beraber sahip çıkarsak, Feray Hanım arkasında durursak, Anamur'un gelişen, güzelleşen yapısına ayak uyduracak bir mekan olacağını tahmin ediyorum. Seviyeyi düşürmezsek, ki bazı sıkıntılarımız var bazı yerlerle ilgili bizlerin. Bir aile ortamında her zaman girip çıkabileceğimiz, eşimizi, çocuğumuzu getirebileceğimiz bir ortamda güler yüzle karşılayacağımızdan eminiz zaten. İnşallah iyi olur.
Takdir müşterilerimi.
Güzel duygularla, güzel dileklerle ve besmele çekerek burayı açalım inşallah. Nasıl başladıysa öyle bitsin Allah izin verirse. Sonu güzel olsun. Burada güzel günler geçirelim. Güzel dostluklar olsun, sohbetler olsun. Aynı zamanda kendisi helalinden kazanç sağlasın. Para kazansın ki devamını getirsin diyorum. Ve hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ediyorum başkanım.
Hep beraber tutarsak beraber, makas bir taneymiş ama
Sağ olun.
Feray.
keselim inşallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Feray.
Buyurun.
Feray.
Başkanım buyurun.
Şöyle bir al bayan olarak. Bir şöyle tutarım. Ha. Gelin arkadaşlar. Muhtarım yaklaş.
Feray bakar mısın?
İskele muhtarımız aramızda. Muhtarım gel.
Peki Sayın Başkan'a vekaletten hayırlı uğurlu olması, bol müşterili olması dileğiyle kesiyorum kurdeleyi.
Kelebek.
Her zaman yanımızdaydınız. Çok teşekkür ederim.
Düşünmeyin bakalım bayanlar.
Teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
En son gelmek iyi oldu.
Feray.
Sağ olun. Çok sağ olun.
Feray.
Teşekkür ederim.
Hayret.
Tabii artık iki tarafa da gelebilirsiniz. Yaz, kış. Teşekkür ederim. Bizi şöyle bir al.
Feray bakar mısın?
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Güzel bir sonbahar akşamında nezih bir mekanın açılışı için burada bulunmaktayız. Kış Masalı ismine münhasıl bir yer için buradayız. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz diyorum. Mekanımız için de hayırlı uğurlu olsun. Sevgili arkadaşım Feray Vergül hanımefendi bugün bu masala imzasını atacak efendim. Allah utandırmasın, hayırlı uğurlu olsun. Anamur için, hepimiz için hayırlı uğurlu olsun diyorum. Evet, bu akşam bize renk katacak sanatçımız, kocaman alkışlarınızla Cihan Yıldız. Evet, güzel bir müzikle alalım. Coşkuyla, evet.
Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Yıl 1341 mevsime uydu. Sebep oldu şeytan bir cana kıydı. Katil defterine adını yazdı. Eşkıya dünyaya hükümdar. Katil defterine adını yazdı.
Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Sen ağlama anam, dertlerim çoktur. Çektiğim çilenin hesabı yoktur. Yiğitlik yolunda üstüne yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz. Yiğitlik yolunda üstüne yoktur. Eşkıya dünyaya anam hükümdar olmaz.
Teşekkürler. Sevgili misafirler hoş geldiniz. Başta sevgili belediye başkanımız hoş geldiniz. Bu güzel masala siz de eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Bundan 3-3,5 yıl önce bundan bir şunun ayarını yapalım, bundan sonra konuşayım. Olur mu? Anamur'a ilk geldiğimde Turizm Derneği'nin gecesini yapmıştık. Çok güzel bir gece olmuştu. O gün Feray'la bir şey konuştuk o gece. Feray bana bir hayalinden bahsetti. Dedi masalım var dedi, bir de kış masalım yapacağım. Cihan dedi açılışta sen de şarkı söyleyeceksin. E hadi bakalım dedik. Aradan 3,5 sene geçti. Hakikaten Feray o hayalini gerçekleştirdi. Ben de sahnede şarkı söylüyorum sizlere. Hayırlı uğurlu olsun Feray'cığım.
Bu akşam çıkar giderim, sinsi olmaz gibi. Kapıyı çarpar giderim.
Artık sürersin bir sefa, bir cisim kaldı ne cefa. Şikayet etme vefa, elimi yıkar giderim. Bozar mısın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mavzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Kuşlar gibi ikimiz bir yuva kuralım. Ayırmasın Tanrım bizi yıllar boyunca. Senden değil, kaderimdendir. Herkes bana zulüm deli ediyor. Aramıza kimse girip girmesin, ayırmasın Tanrı'sı, ayırmasın Tanrım bizi. Herkes sevdiğine canım böyle yanar. Telgrafın tellerine kuşlar konar. Herkes sevdiğine canım böyle yanar. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma. Şu gençlikte neler geldi cahil başıma.
Telgrafın tellerini arşınlamalı, yar üstüne yar seveni alkışlamalı. Telgrafın tellerini arşınlamalı, yar üstüne yar seveni alkışlamalı. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma, şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma, şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Telgrafın bilekleri semaya bakar, senin ahı bakışların çok canlar yakar. Telgrafın semaya bakar, senin ahı bakışların çok canlar yakar. Yanıma gel yanıma da yanı yanı başıma, şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Yanıma gel yanıma yanı yanı başıma, şu gençlikte neler geldi cahil başıma. Artık sevmeyeceğim, bütün kabahat senin. Artık sevmeyeceğim, bütün kabahat senin. Ne kadar yalvarsan boş, ne kadar ağlasan boş, sana dönmeyeceğim, artık sevmeyeceğim.
Ümitlerimi kırdım, hayallerimi çaldı, ümitlerimi kırdım, hayallerimi çaldı. Benim ahımı aldı, benim ahımı aldı, sana dönmeyeceğim. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın, sana dönmeyeceğim. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Sen ne söylersen söyle, bu hayat geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Sana dönmeyeceğim. Sana dönmeyeceğim. Teşekkürler.
Misafirlerime çok teşekkür ediyorum. Masalım sizlerle olsun. Heyecanlıyım, kusura bakmayın.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Buradan geçersen yakalarım Feray, biliyorsun. Bu çok önemli bir şeydir.
Bir masal bebek geldi.
Öyle mi? Masal mı ismi?
Bahçemizde evlendiler arkadaşlarımızın adını ilk bebeklerini masala koydular.
Bahçede evlendiler öyle mi?
Sevdaları da bizim bahçemizin evlilikleri de. Ve ilk ürünümüz de masalımız. Tanıyın istedik bunu. <laughs>
Şimdi oldu, şimdi oldu, şimdi değil, evet. Teşekkür ediyoruz. Ne güzel, ne güzel, ne mutluluk size. Siz ne söylüyordun? Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Çemberimde gül oya, gülmedim doya doya. Dertlere karılıyorum, gülleri saya saya. Al beni kıyamam seni. Dertlere karılıyorum, gülleri saya saya. Al beni kıyamam seni.
Avlu gibi bekledim. Vay benim emeklerim, avlu gibi bekledim. Vay benim emeklerim. Beni çala çala yoruldu bileklerim. Al beni kıyamam seni. Beni çala çala yoruldu bileklerim. Al beni kıyamam seni.
Teşekkürler.
Badem gözlü bir yar sevdim, kendimden geçtim. Bir yıl kadar gece geçtim, suyundan içtim. Badem gözlü bir yar sevdim, kendimden geçtim. La la lay la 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 lay, la la lay la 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 lay, la la lay la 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 lay, la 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 lay, la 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 lay, la la lay la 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 lay, la la lay la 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 lay, la la lay la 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 lay, la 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 lay.
Yaşarken alırım suyum nefesim, suyum nefesim, ayrılamam ben o yanım. Yaşarken alırım suyum nefesim, suyum nefesim, ayrılamam ben o yanım.
Teşekkür ediyoruz Ali'ye de sevgili dostlar. Valla Feray'la bir planımız daha var ama önümüzdeki yani bu ay içerisinde bakalım uydurabilirsek eğer durumu %60, %70 gibi şu an birkaç görüşmelerimiz var. Belki yılbaşında burada olabiliriz efendim. Tüm ekip olarak yılbaşı gecesini burada geçirebiliriz. Şimdiden söyleyeyim. %90 gibi ama %10 bir yere daha sözüm vardı, Feray biliyor. Şimdi açılıştan sonra görüşeceğiz, konuşacağız. Büyük bir ihtimalle burada olacağız. Yeni yıla burada gireriz artık kış masalında.
Gelenisel gelinimiz hazır. Bekliyoruz.
Rabadabadimdam, rabadabadam, rabadabadimdam, rabadabadam, rabadabadam, rabadabadam.